Annesi bak kızın ne güzel. Hamakta sallanıyor kuzum benim bak. Bak. Heh. Bak. Bak annesi kızım ne güzel hamakta sallanıyor bak bak. Heh. Böyle biraz daha çevirelim. Hı. Oh. Kızım ne güzel hamakta sallanıyor. Biraz daha sallayalım böyle. Heh. Bak. El salla anneye kuzum. Babaya el salla. Evet. Evet kızım ne güzel sallanıyor ya.